Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte craftrise nasıl yüklenir ona bakacağız. İlk önce buraya craftrise yazıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Burada oyna diyor. Buradan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bu arkada şurada bir yerde iniyor. Hatta yeniden indireyim sizin için. Zaten indiği için otomatik açıldı. Böyle açılıyor. Açılmasını bekleyin arkada. Açıldığında size şöyle bir reklam verecek. Ben açayım hemen. Bekleyelim biraz. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane ekran veriyor size. Bu benim var olan bir tane hesabım olduğu için böyle diyor. Size burada bir tane e, şey olacak. Onu da kayıtlı değilime tıklıyorsunuz. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra sizi kayıt ediyor. Kayıt ederken sizin Gmail'inize bir tane mesaj gönderecektir. O mesajı al kabul ettikten sonra geliyorsunuz yeniden CraftRise'a. Ha, bu arada masa üstünde gösteriyor. Ben buradan açıyorum. Haberiniz olsun. Açılsın bakalım. Açtığınızda burada yine aynı menüyle karşılaşacaksınız. Buraya açtığı e, o kayıt oldu. Yaptığınız bilgilerin aynısını giriyorsunuz ve sonra oynayabiliyorsunuz. Videoyu baştan sona buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler.